Ne yapıyorsun Mısra?
Ya ben yaptım.
Çok yaşa. Benim de bacağımı ısırdı.
Nine
Ya yapma, boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor.
Tamam. Ya dur, bunu nine yapacağım. Ya gel bir.
Yapma nene.
Ya nine yapacağım. Nine olacak. Bakın şimdi ısırmayacak artık. Aa, nine oldu nine. Nine. Nine hatun, ne haber? Nine hatun, ne haber? Nine hatun, ne haber? Nine hatun, ne haber? Ha.
Ya çok
Ha. Bir
Ha! Keçi koparmış keçi.
Keçini
Bunu da koparmış.
Küçüğüne bak, küçüğüne bak, keçi.
Yerim seni yerim.
Küçüğüne bak, küçüğüne bak, küçüğüne bak, keçi.
Musa bırak, oynuyor.
Bak böyle dur. Küçüğüne bak, küçüğüne bak, küçüğüne bak doğru. Küçüğüne bak. Köpek balığı. Aa! Aa, köpek balığı yiyor. Bunu hemen bırak. Zehirli bu. Bu zehirliymiş. Zehirliymiş bu.
Ya
Bırak diyor. Zehirliymiş. Çabuk bırak. Onu bırak. Yiyor. Zehirlenecek. Aldım. Ha. Yok. O zehirliydi bak. O zehirli. O zehirli. Yeme. Ver çabuk. Ver dedim onu bana. Ver. Ver.
Anne ya.
Ver onu.
Çıktı. Çok acıttı.
Ver.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bakayım.
Köpeğimi bırak. Köpeğimi
Bakacağım, bakacağım. Seveyim şu.
Kızlar kızlar.
Nerede?
Ya bağırma. Bağırma.
Bak.
Yasak oyunda.
İyi. Ya alma. Alamazsın ki. Aa! Ver.
Gel gel gel. Bak
O zehirli diyor. O zehirli. Ya yiyor.
Yiyecek.
Yedi zehirli.
Kuzum benim kuzum.
Bir bırak bırak. Oyun oynuyoruz biz.
Bak yatıyor.
Bakayım.
Bacaklarımı uzatayım.
Ağzını. Ağzını.
Gel
Ağzını yerim şimdi. Aa, onu yeme.
Bırak yiyecek.
Köpek balığımı yedim.
Bingo gel onu oynama, seni rahat bırakmıyor. Bunu oynama. Bıdı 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 bıdı. Bak bu sen sesim sesim. Ha ha.
Bebiş. Tatlı bebiş.
Ya bu sen ne yapıyorsun köpeğe? Köpeğe bırak.
Ya bak ne yaptı?
Çizmiş.
Bak izle kaldı.
Evet. Ben döveyim mi onu?
Hayır.
Hayır, döversen döveyim. Bir pataklayayım.
Ver bana.
Onu ayağınla mı yaptı, ağzıyla mı yaptı?
Ağzımla.
Dur ben onu şimdi bir döveyim ben onu da, dur bekle.
Hayır. Da. Ver çabuk onu. Onu ver yoksa seni yerim.
Down.
Ne? Kayboldu.
Kapmış. Ağzı kapmış. Ağzını yemiş.
Bingo. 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 Bak benim köpek balığım. Kıskan kıskan. Ağlaç ağlaç. Kıskanç kıskanç.
Ben veririm onu sana.
Kıskanç. Anne. Aa. Bir de çizdi. Ver çabuk onu. Ver.
Ya bırak köpeğimi.
Ver. Ver diyorum. Ver. Aa! Anne.
Bırak.
Al çabuk. Alamaz ki kıskançlar. Anne. Gel çabuk seni. Yaramaz adam. Yaramaz adam.
Köpeğimi dövme.
Yaramaz adam.
Sensin
Yaramaz adam. Ya. Gel çabuk seni. Anne. O benim arkadaşım ya.
Aa, benim arkadaşım var.
Bak şimdi. Bingo! Bırak onu.
Ya baba kızma. Bingo var. Cik cik cik.
Aa, bırak.
Kafana atarım seni. Anne verme. Anne. Ver çabuk onu. Onu bana ver. Sonra da
Ya bırak
bak, anlaşma yapalım, bekle. Ben sana bunu vereyim. Keçini ye. Onu bırak, tamam mı? En sevdiğin keçi.
Asiye portakal yiyor mu kızım?
Ah.
Yemiyor.
Efendim.
Ben yiyeceğim ya da. Ya da yemeyeceğim. Ya da yiyeceğim. Ya bırak. Benim köpeğim o bana alındı.
Çat.
Köpeğimi elleme. Bir şartla köpeğimi ellemeyeceksin ama.
Hayır. Onun ne? Ne?
Ben sana bunu vereceğim. Sen de benim köpeğimi ellemeyeceksin.
Bir doğru seni tontiş yanaklı adam.
Aa, elim sıkıştı.
Baba şeyini yiyor. Bekle. Biber.
Bigo. Bigo.
Bak bak ne yapmış. Yakala.
Ya vurma.
Ya vurmadım. Attım sadece bir şey mi?
Ey de canlı canlı uçuyor herkes heyecanlı.
Atmak bir şey mi deme. Atmak bir şey mi?
Acele etmiyor kimse, çıkmak yok.
Atmıyor kimse. Kapı kapalı.
Kapı kapalı. Bir bu yana bir bu yana bir bu yana göster kendini aysiz dansını.
Göster kendini.
Bir bu yana bir bu yana bu yana.
Bir bu yana bir bu yana. Buraya yap. Ya.
Ya ben bir bunu yana geçmek istiyorum.
Hayır. Ah. Yoksa bir onun kafasının üstüne koyarım.
Kabadayı.
Tamam koyuyorum.
Kabadayılık yapma.
Buraya çek.
Vurmamı mı istiyorsun?
Ya buraya. Anne. Bir şartla yapmam.
<laughs> Ne?
Buraya geç. Buraya uzan yani.
Sana kalemliğimi veririm.
Hayır.
<laughs> Hayır, yapma köpeğime, köpeğimi yeme.
Ha buraya.